Ben çok canım sıkıldığında ve umudumu yitirdiğimde Nutuk'un ilk iki sayfasını okurum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Karşıyaka Belediyesi Meclis Üyesi Murat Aydın'ın yazdığı Çare Biziz adlı kitabın imza günü Bostanlı Güzel Sanatlar Parkı'nda yapıldı.
Siyaset gibi zor bir alana geçtiğimde Cemil Tugay ve Tunç Soyer'le karşılaştım.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de imza günü kapsamında yapılan söyleşiye katıldı. İz Gazete'den Yağız Barut'un moderatörlüğünde yapılan söyleşiye Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Vekili Mustafa Özuslu, milletvekili adayları, meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı.
Buraya almak isterim.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, bu çağın kahramanlar çağı olmaktan çıktığını düşündüğünü vurguladı.
Ben bu çağın artık kahramanlar çağı olmaktan çıktığını düşünüyorum. Yani uzun yüzyıllar boyunca hep kahramanlar aranmış, kahramanlar beklenmiş, kahramanlar değiştirmiş dünyayı. Ama sanki bugünün dünyasında demokrasinin biraz da içselleştirilmesiyle, insanların gündelik hayatında daha çok yaşamaya başlamasıyla, bilgiye erişimin bu kadar kolaylaşmasıyla ve benzeri birçok nedenle galiba çare artık kahramanlarda değil, topyekün hepimizde.